ki dinleyicilerimiz güzel, hızlıydı yani. <laughs> Soruyu sorup bitirdiler işi. <gülüyor> Maşallah. <gülüyor> ha, biz de böyle arzu ediyoruz yani de ha, yayın yapıyoruz çünkü burada. Çünkü bazı <laughs> dinleyicilerimiz şey yani. sitemde bulunuyor. Evet. Ee, diyor ki az kişi alıyorsunuz. Eğer herkes kısa kısa soracaklarını eğer o anda şey yapıyorsa yazsın önceden not alsın. Tek tek soru versin. Çok hızlı dolmasın not ediyoruz çünkü. Yani yaşlandık hafızamızda tam yüzükleri iyi. Tamam. <laughs> no, normali yakaladık. Evet. <laughs> Efendim dinleyicimiz... Peki e, bu şeyi dinleyicileri biz önceden ayarlamıyoruz değil mi? Hani öyle de düşünenler de varmış. Ben ilk yeni duydum daha. Yani önceden ayarlayıp soru sorduruyorsunuz. Birisi bana mail bir açtı. Atmıştı da. Mustafa Tokar dedi önceden hazırladığınız soruyu sana soruyor dedi. Sen ne Galatiyan dedi. Ne var bunu yapmak? Yani pas atıyor. Pas atıyormuş. 90 <laughs> <bana>. 90'ı <laughs> 90 <'ı> takıyormuş. Evet. <laughs> evet. <laughs> <laughs> önceden hazırlanıyoruz. Değil mi? <laughs> evet yani. <laughs> Efendim e, madem ki dinleyiciler merak ettiler huzura doğru programındaki yayınladıklarımızı e, önceden metinlerini hazırlıyoruz. E, bize gelen telefonla Mesajla, maille, bazen mektupla gelen bazı konular oluyor. Ağırlıklı olarak seçiyoruz. Yani ortak olarak onların sorduklarını, sual olarak saydık, o konuyla alakalı bilgileri topluyoruz. Siz de orada o, e, onların e, o suallerini aynı şekilde soruyorsunuz, biz de önceden hazırladığımız o metinleri anlatıyoruz. Huzura da, Huzura doğrudan. Gönül pınarında da buna benzer şey yapıyoruz. Mesela, e, çoğunluk itibariyle bazen talep ediliyor mesela diyor ki gönül planında şu konuya girebilir misiniz? O, vakti uzun olduğu için Aha, ve e, bir konuya girdiğimiz bir konuya için anlatabilir misiniz? E, biz çoğunluk itibariyle mesela e, elzem olan, lazım olan e, hepimizi ilgilendiren konuları önceden seçiyoruz. Hazırlık yapıyoruz. E, Mustafa Bey de ona göre aynı şekilde şu konuyla alakalı bize bilgi verir misiniz diye sual soruyor. İslam ve topluma gelince biz buraya gelirken Tamam benim elimde bir dosya var, senin de var. Sadece dosyamızla stüdyoya giriyoruz. Ee, yayını açıyoruz. Bahtımızdan ne çıkarsa. Yani gelen dinleyiciyi de alıyoruz. Evet gelen dinleyici alıyoruz. Yani o dinleyicimizin ne derdi var, ne sıkıntısı var biz bilmiyoruz. Neyi soracak onu da bilmiyoruz. Bizi kandırabilir de yani şunu soracağım der de başka şey sorar. Başka şey sorar. Ha bazı durumlarda mesela diyelim ki bilhassa Ramazan-ı Şerif'te efendim biz burada zekat, sadakayı fıtır yani bunlar hani sadakayı fıtır kendi e, bir şeylerinden un ve da buğday verilebilir. Bunu yapanlar var. Hurma kuru üzüm verebilir. Ama veremiyorsa altınla bedelini verecek. Ya da altınla devrini yap. Kağıt parayla verilecek. Zekat da mesela ticaret malından verilebilir. Ondan sonra toprak mahsulünden verilebilir. Hayvandan verilebilir. Ve kitaplarda buyuruyor ki eğer bunların kendilerine verilemiyorsa altınla devri yapılır. Şimdi ne işlerimizden mesela? E, diyor ki burada altına devrini yapmak ama e, öğrenenler de oldu. Yani bilenler de oldu. Bayağı yapıyorlar da. E, zaten maksadımız da o. Ondan sonra e, yapıyorlar da. E, biz onlara yardımcı oluyoruz. Mesela telefon açıyor. benim diyor şu kadar zekatım var. İşte kardeşim borçlu ona vereceğim ama diyor altına devrini yapacak kimseyi bulamıyorum ben burada. Biz onu da anlatıyoruz. Mesela diyelim ki e, kardeşi e, Mesela borcu var. E, borcu ama altınla devrini yapacak. E, diyelim ki başka e, bunun oğluna, kızına bunun erkek kardeşi veya kız kardeşi benim adıma zekat almaya borcumu ödemeye seni vekil ettim diyecek. Tamam. Ya e ondan sonra vekil oldu kendi çocuğu. Kimin? Kardeşinin vekili oldu. Onun da altınla devrini yapar ve der ki bunu işte teyzemin veya dayımın ya da halamın amcamın borcunu vermek üzere seni şey O da tutar ayı bedelini kağıtlar olarak kardeşine ver. Yani bu yolda var. Bu şekilde de olabilir mi? Olabilir. Gelelim bir de iskat meselesine. Elhamdülillah o da anlaşıldı. Hatta bugün buraya gelmeden önce o dinim İslam'da müşval geldi. benim dedi kayınpederimin iki evi var. Yani birisi kirada dedi. Başka bir şey istiyor yok dedi. Ben dedi kayınpederimle kendi kız kardeşim iskatını yapabilir miyim diye soruyor. Kendi kız kardeşim. Evet kendi kız kardeşim. Yapabilir ama mani var. Niye mani var? Şimdi sadece bir tek evi olsaydı kayınpederinin o e, haceti asliyeden olduğu için başka bir şey yoksa Mesele olmaz. Evet. Ama ikinci ev bunu kurban nisabına dahil ediyor. Kurban nisabına dahil olan da zekat alamaz. Adak alamaz. Yemin kefareti alamaz. İskata da oturamaz. Bunların zekatını vermez ama evet. bunları da yapamaz. Bunları da yapamaz. Kadın için bir ev. Ee, bir ev. Evet. Ee, ama onun da ince ilgili, mesela kitaplarda çıkış yolu var Mustafa Bey. Şimdi kocası ölmüş, babası ölmüş, yetim çocukları kalmış. Hem yani çocuklarla beraber bir evde oturuyor. Kalmış bunlara mirasçı olarak. Başka bir gelirleri de yok. Şimdi o kadın aynı şekilde evi var. Şey mi yapacak? Yani kurban mı kesmesi gerekir? Zekat alamayacak mı? Yok. Bu isna. Peki öbürüsü? Evli. Kocasının evi var. Orada oturuyor ama buna da kendi babası vefat etmiş. Ondan bir ev kalmış. Ha bu kurban hesabına malik. Bu zekat alamazsın müzike danamaz. Onu da birbirinden ayırmışlar İslam alimleri kitaplarında kitaplarında bu şekilde bildiriliyor. Hani iskat meselesinde de <laughs> saadeti ebediyede sık sık e, onu tekrar ediyoruz. E, Meyit için iskat diye bahis var. Meyit için iskat diye bahis var. Uzun anlatılmış, hesaplama şekli anlatılmış. E, fakat e, bir şartı var. Beş vakit namazı kılan ve buna inanan salih erkeklerde yapılması lazım. Salih erkeklerde yapılması lazım. E, mesela bazı dinleyicilerimiz soruyor. Piyasa bilmiyordu bunu. Şimdi e, şey yapmaya başladılar. Söyleyiver. E, bazılar ha falan filan demeye başladı. Bu sefer de yüksek paralar istiyorlar. Bu mesela diyelim ki 60 yaşında vefat eden bir erkek 30 senede bir sene kameri takmeleri ilave edilir ya ne eder? 62 Erkekte 12 yaş çıkartılır. 50 senenin iskatı yapılır. 50'yi 5-6-30 3000 altın eder. Bunu da 3-7-21 7.2 ile çarparsın. 22 kilo falan altın eder. Yani dinleyicimiz diyor ki ne kadar? 22 kilo altın verebilir misin sen? Veremez. Bunun için iskat devirle halledilir. Bilen fakirle inanan fakirle. O fakirlerin bir talebi yok. Ama sadece ebediyede deniyor ki ya yani 22 kilo altın hediye ettiler. Ya yani bana gönlü alacak şekilde. herkes gücüne göre. E, kimisi diyelim ki 300 lira gönderir. 3 fakir de 150 lira verirsin. E, kimisi, kimisi 3 bin lira gönderir. 1000 lira verirsin değil mi? E, kimisi 30 bin lira gönderir. Herkes durumuna göre orada. E, çünkü sen 22 kilo altının bedelini ödeyemezsin. Sabancısı koç bile ödeyemez bunu. Veremezsin. Onun için onlar bir da yapıyor. Sen de Allah rızası için anan mı öldü, baban mı öldü, deden mi öldü, ninen mi öldü veyahut da neyse kimse işte üç kuruş, beş kuruş kendi durumuna göre verirsin. Ve kendin yapabilir misin? Yapabilirsin. Saatte bir dedi yazılıyor bu. Yani bunlar bulursun, beş vakit namazını kılan, e, mesela diyelim üniversiteye giden öğrenciler, biz de genellikle onları tercih ediyoruz yaparken de. E, namazını kılan çocuklarla, üniversitede gittiği için onlar üç beş verince rahat eder ben çocukluk. Bir şey öğreneceklerim de öğreneceklerimde hatırlar Sevinir. Ha. Bir şey, gelirim yoktu. Bir şey Allah rahmet eylesin, ee, Azade Osman Efendi vardı. Onun kursu vardı. Çok hafız yetiştirdi. Oğlu da bize kimya derslerine gelirdi. Kendisi de espriliydi, oğlu da öyleydi. Hatta bir gün e, laboratuvara gitti kimya dersinde. On tane ispirt ocağı vardı. Sen hatırlarsın ispirt ocaklarını falan? Tabii bir tane kalmış. Aa dedik hocam ne olmuş bunlara falan. Şimdi Konya Motif'te okuyoruz. Aa çocuklar duymadınız mı dedi. Dedik duymadık hocam ne olmuş. Ben dedi müdür beye gittim dedi sordum dedi. Dedim ki müdür bey burada İsmurt Ocakları vardı. Dokuz tanesi kayıp. O bana dedi ki aa hocam duymadın mı? Ondan deve olmuş Halatin Tepesi gitmiş. Almış götürmüş. Öyle espriyle cevap verirdim o Azad Osman Efendi'ye ben de gittim. yaz dönemlerinde gitmiştim. bizim durumumuza baktı falan. Üç grup vardı. Bir, yeni Sibyan çocuklar, Elif Bağ okuyanlar, Kur'an-ı Kerim okuyanlar, hafızlık ve tecvid yapan öğretimler. Kendisi eşit meşgul olurdu. ve beni bir dinledi. yok, önce beni ikinci sıraya koydu. Ondan sonra oradaki muallim dedi ki, benim sana verecek bir şeyim yok dedi. Sen de Hoca Efendi'yi dinle. Bir iki sefer fırçasını da Niye bana bakıyorsun, önüne baksana falan diye. <laughs> Neyse sonra çağırdı, dinledi. Ondan sonra sen buraya otur dedi. Kendisi aldı, kendisi ilgilenmeye başladı. Sonra o elifba öğrenenlere bizde muallim tayin etti ayrıca. Haftalık onlar üç kuruş kaç kuruş getirirlerdi falan. Oradaki o muallimlere taksim ederdi. Bana yok, geldi. Ben onu verdiği zaman, şimdiki gibi değildi o zaman. Un da buğday da yani organikti et ekmek dükkanlar olurdu. <laughs> Doğru et ekmekçiye giderdim sahi. Niye ya? gülüyor ya? Afiyet olsun hocam. Allah razı olsun. <laughs> Çok acındırdım. Çok <laughs> acındırdım değil mi? <gülüyor> <gülüyor> ya bazen para olmazdı. Okulun karşısında, imatifin karşısında bir simit fırını vardı. Ya bir tane de bir satıcısı vardı bir oğlan. Yaşça bizde büyük gelirdi. Ya yeni çıkmış kendim sıcacık çıtır çıtır. Taze on günlük taze on günlük diye. Beynimize kazılmış bak hala unutmamışım ben onu. Ee, yani simit bile alamazdık. Para para olduğu zaman. Onun için hani İskat'ta biz bu şekilde böyle şeye giden e, lisede veya üniversitede. üniversitede. ama beş vakit namazını kılma şartı var. Yani bunları bulursan kendin de yapabilirsin. Anayın babayın dedeyin iskatını kendin de yapabilirsin. E, nasıl hesaplanır hesaplanma şekli olur. Ha yani yapamıyor, edemiyor. Bize muracat edenleri biz geri çevirmiyoruz. Öbür zekat devri yaptıranlar da çevirmiyoruz. Çünkü bizim öyle bir lüksümüz yok. Burada biz görevliyiz. Burası e, Allah-u Teala rahmet e eylesin e, kurdular. Esas Hüseyin Efendi rahmetullahi teala aleyh. Senelerce o kitaplara bilgi ver. Biz o kitaplardan nakiller yapıyoruz. Dolayısıyla e, insanlar öğreniyor. Aa diyor bu doğru. Ben buna göre yapayım. E, bilemiyorum diyor olsana bize müracaat eden oluyor. Gel, geri geriye çevirme Hı. lüksümüz olmuyor. Ee, yani bunlar da bu şekilde böyle yerine getirmek mecburiyetinde miyiz? Mecburiyetinde miyiz? Neyi sordun da buraya kadar açtık geldiğimiz? Yani dinleyicilerimizin kısa sorular sonra sormalarını. hocada bir şey. da birinci bölüm bitirdik. <laughs> <laughs> kısaca anlattığımız Birinci bölüm bitirdik hocam. İkinci bölümde Allah kerim. <laughs> Şimdi ekleyicimiz dedi ki yani çok sıkıntı çekti. iftiraya uğradık namus meselesi dedi. Sonra düzelttik dedi. Haplı açık falan ama dedi. Şimdi dedi biz bunlarla dedi. Yani tamamen irtibatı koparalım mı? Efendim tevbe ettilerse ve tevbelerinde samimi ise ha, araya belli bir mesafe korsunuz ama görüşmeyi tamamen kapatmazsınız. Yok. Öyle bir durumlar yok. Sizin ne zaman tökezleyeceğiniz güz gözetleyip duruyorsa Ondan uzak durun. Mesela kitaplarda anlatılıyor. Sıla-i Rahim, Sıla-i Rahim. Ya kitaplarda anlatılıyor. Neyse, diyelim ki benim öyle bir amcam var ki dinsiz siz gittiğim zaman İslamiyet'e hakaret ediyor. Öyle bir amcaya gitmek Sıla-i Rahim değil ki. Gidilmez ki. Anne baba kafir olsa zaruri ihtiyaçlar olduğu zaman evlat ona yardım eder. Mesela kiliseye götürmez buyuruyor. İçiyorsa meyhaneye götürmez. Ama meyhanede çıkmış yolda düşmüş gider getirir. Kilisenin çıkmış, getirecek kimse yok. Yağmur tipi var falan, gider getirir ama götürmez oraya. Yani kitaplar açık, net buyuruyor. Bazıları, efendim sıla Rahim işte, amcasına hiç uğramıyor falan. Amcam dinsiz imansız, niye gideyim ben ona? Halam aynı şekilde dine imana sövüyor, niye gideyim ona ben? Gitmem. Sıla-i Rahim o, Salih Akraba diye geçiyor. Sıla-i Rahim o yani. Evet, Sıla-i Rahim o. E, dolayısıyla bu da tanıdıktır, komşudur ve takrabadır mesela akrabadır. Gerçekten bunlarda zarar gelecekse o zaman görüşme. Zarur ya. zamanlarda onun da İmam-ı Rabbani Kudüs'ün sözleri ee, çok güzel izah etmişler. Allah böyle şefa altına nahil edesin. Böyle durumlarda zaruret kadar helaya gider gibi buyuruyorlar. Hani çok kimsenin anlayışı kıt yani. Bizim de kıt. Mübarek bir ölçü koymuş. Helaya gider gibi. Öyle ya. Helada işimde oturup duracağım mı sen? <laughs> tamam mı? İdrar gayta kokusunu mu dinleyeceksin orada? İşin bitince çıkarsın. E dolayısıyla, dolayısıyla bunlar da idrar ve gaita gibi. Öyle düşün. Hemen işin bitti. Aslı bitti yani. O kadar. Efendim, ee, ikinci dinleyicimiz dedi ki, sık sık naklediyorsunuz dedi. Enver abinin sözünü kendine baba oldu. Bu ne demek dedi. Efendim, dinimizde baba, kendini, hanımını, çocuklarını, İlahi felaketlerinden ve ahiret felaketlerinden koruyan demektir. Koruyan demektir. Bu zamanda insan kendinin, çoluğunun, çocuğunun gerçekten dinin bildirmiş olduğu bu baba olması lazım. Kendini de koruması lazım. Kendini de koruması lazım. Yoksa kendi dine imana uymuyor, namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, ondan sonra sövüp sayıyor. E ondan sonra ben bu çocukları nasıl koruyacağım? Arkadaşlar kendini koruyamıyorsun ki çocuklarını korusan. Sen kendini ateşten koruyamıyorsun ki çocuklarını ateşten korusan. Önce kendini. Hani bazen bize müracaat edenler oluyor ya çocuğumuz oldu falan. Bunu nasıl terbiye edeceğiz? Önce kendimizi terbiye edin. Yani yani şu. Hakikaten yayınlamış olduğu İslam Ahlak kitabını bir, iki, üç, beş, otuz, elli, yüz defalar okuyacağım. Okudum. Hayatına geçireceksin. Hayatına geçireceksin. Yatarken nasıl yatacağım, yataktan nasıl kalkacağım, helaya, hangi ayakla girip çıkacağım, helada konuşacağım mı, konuşmayacağım mı? Ya şimdi bu neydi, e, klozetler çıktı. Ya, o unutuldu gitti. Gidiyor, oturuyor oraya. Telefonda konuşup duruyor. Ya mekruhtur bu. Utanma şekilde şekilde neskıfı yapacak, orada içecek ya. E, ben burada bile şahit oluyorum ya. Helada konuşuyor, helada konuşuyor. Şahit değil. Orada İmam Rabbani Hazretleri buyurdu. E, hemen işin bitince oradan çıkman lazım. Hemen oradan çıkman lazım. E, şeyler tabii konu konuyu açıyor da. Var, vaktiyle Avrupa krallardan birisi veziri varmış ona. Vezir helaya gidiyor. İki dakikada çıkıp geliyor. Kral demiş ki ya demiş, bu işi nasıl yapıyorsun demiş ya. Demiş kral. Ben demiş tam böyle demiş kıvamını denk getiriyor. Ben gidiyorum demiş o zaman. Vallahi yanmıyorum. Ben demiş uzun süre kalıyorum falan. Neyse kral bir gün kıvamın dengeteceğimi sıkmış sıkmış. Fakat <laughs> hele yetişememiş. Üstüne başına etmiş. Çağırın demiş şunu falan. Adam gelmiş demiş bak demiş senin sözüne itibar ettik demiş. Ne oldu falan. ...ne demiş sen demiş tavanı geçirmiş. <gülüyor> <gülüyor> Sık dediyse o kadar da değil yani. Sık dediyse o kadar da değil. Dolayısıyla <laughs> ee, bir kimsenin kendine baba olması hem dünya ateşinden hem de ahiret ateşinden kendisini koruyacak. Sonra, sonra da evliyse hanımını, çocuklar varsa çocuklarını bunları koruyacak. E yani kendinize baba olma zamanı demek kendine, çoluğuna, çocuğuna. Gidip de bir başkasına nasihat ederek onlara kendini ateşten koru, kendini şöyle yap deme. Önce kendini koru. Zaten Mustafa Bey, bir kimse kendisi öğrendikleriyle amel etmiyorsa veya kendisi cahilse başkasına bunu söz tesir etmesin. Mümkün değil. Hepiniz bunu da unutmamalı. Ben dedi farz olan orucu tutuyorum ama namaz kılamıyorum. Gerçekten samimi olarak allah Teala'nın emir olarak yapıyoruz. allah Teala namaz ibadetinden nasip eder. Fakat e, tamam imanlı olduğunu gösterir. Fakat namaz konusunda en er üstüne talimleri ittifak etmemiş. Ne konusunda ittifak etmemiş? Erişine talimleri buyuruyorlar ki amel imandan cüz değildir. Yani bir kimse içki içiyorsa kafir olmaz. Zina ediyorsa kafir olmaz. Kumar oynuyorsa kafir olmaz. Adam öldürse bile katildir, büyük günahdır, kafir olmaz. Ancak bu büyük günahlara ısrar devam küfre götürür adamı o ayrı bir mesele. Ancak erüsle talimleri namaz konusunda ittifak etmemiş. Mesela bazılar diyor ki ya çok iyi bir insan namaz kılmıyor falan. Yani günah işlemiyor falan. En büyük günah yok. Namazı vaktinde kılmamak çok büyük günah. Hatta diyelim ki şeriatta, dinde unutmak ve uyumak özürdür. Unutarak sabah namazına kalkmadan hemen ilk vakitte, küçük vakitte onu kaza etme bir de tövbe etmen lazım buyuruyor. Ya sonra yap. Hayır, sonra değil. Bize küçükken derlerdi, sonra kalan dona kalır derlerdi. Sonra kaldı mı dona kalır. Zaten hadis-i şerifte, هَلَكَ الْمُسَوِفُونَ yani sonra yaparım diye ya, helak, helak oldu. Emre abi de çok anlatırdı bunu. Helak oldu, olur demiyor buyurdu. Oldu. Helak, geçiyor. helak oldu. oldu. Çünkü onu bir daha geri getiremezsin ki. Yok, bitti o. O bir geldi, geçti. Orayı doldurdun, doldurdun. Dolduramadın, gitti. Niye mezetiyor bazen biliyor musun Mustafa Bey? Şimdi bazen böyle belgesellerde e, fabrikalar şey yapıyorlar, domuk tesisleri gibi. E, mesela meyve suları makinede paketlemeyle geliyor. Eğer e, o meyve suları konmuş şişelere kapak konacak alet arıza yaptıysa orayı bir geçip aldır güldür hepsi gidiyor. <laughs> Dökülüyor. Dökülüyor. Yahut da e, diyelim ki onun içerisine aynı şekilde meyve suyu konacak oradaki alet çalışmıyor. Şişe boş gidiyor. Boş gidiyor. Telafisi telafisi yok bir yerlerde kırılacak kırılacak falan bir daha da yok yani. Dolayısıyla insanın zamanı da aynı böyle gidiyor. Doldurdun doldurdun dolduramadın gidiyor. Efendim ee, mesela e, TGRT FM'de de var Hakikat Kitabı Evi'nin. abiler Allah bana rahmet eylesin. TGRT FM'in bu stüdyolarında Hakikat Kitabı üyü. tam ilman, de bir de başta olmak üzere e, İngilizce Asun, Namaz Kitabı, Menakıb-ı Çağrı Güzün, şevahil ve Herkese Lazım Olan iman, Kıyamet Ahiret, e, Kıymetsiz Yazılar, İslam Ahlakı bunların hepsini okutturdular. Para da verdiler okuyana siz yakinen şahitsiniz. Bunlar şimdi yüklendi. Hakikat kitabının sitesinde de var. Ondan sonra şeyde de var. Tegeret sitesinde de var. Dün İslam sitesinde de var. Yani rahatla bulabilir. Hani dinleyicimiz diyor ki ben diyor şey yapamıyorum. Bunu açıyorum dinliyorum. Bu da sohbet tabi. E şimdi çoğunu elde edemeyen azını terk etmemeli. Ona devam etmeli. Allah Teala hepimizin sonunu hayır eylesin inşallah. Teala. Hı. Şimdi gelelim son dinleyicimizin tek bir suali vardı. Ben dedi kaza namazı kılıyorum dedi. Cuma günü nasıl kaza, kaza kılacağım? Cuma günü. Efendim ee, cuma namazı vakti, cuma günü öyle vakti gelince ve o vakit ikindiye kadar devam eder. O vakit e, ikindiye kadar devam eder buyuruyor. E, üç vakit var burada e, kaza namazdan mafileden diğer namazlarda kılınmaz. Tahrimen mekruh. Güneş doğarken, güneş zeval vaktindeyken bir de batarken. vakitlerde şeyde bildiriliyor. Saatte bir de uzun uzun bildirilmiş. Bunun dışında sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı, efendim, berat kandili, cuma namazı, teravih namazı, ramazan hepsinde kaza namazı kılınabilir mi? Kılınabilir. Şimdi e, saadeti ebediyle kaza namazları bahsinde anlatılırken buyuruyor ki diğer üç mezhepte kaza kalan namaz borcu olan kimsenin nafilelerini, nafile namazla meşgul olması haramdır, günahtır. Ve orada izah edilirken buyuruyor ki beş vakit namazın da sünnetleri nafile namazdır. Çünkü namazlar ayrılmış. Farz namazlar, nafile namazlar diye ayrılmış. Farz namazların içerisinde Hanefi mezhebinde vacip namaz var. O statüsünde. Diğer müekked sünnet, gayrimühekked sünnet, müstahap, mendup olan bütün namazların hepsinin tek bir adı var, nafile. Dört mezhepte de böyledir. Dolayısıyla beş vakit namazın, yalnız hanefi de sabah namazının sünnetine vacip makamında denildiği için, onu yine sünnet diye kılar. Ama diğer dört vaktin sünnetlerini kılarken bunlara kazaya niyet etmeli buyuruyor. Mesela öğlenin ilk sünnetine ilk kazaya kalan öğlenin farzı. Son sünnetine sabahın sünneti sünnet olarak kılındığı için ilk kazaya kalan e, sabahın farzı. İkindinin sünnetine ilk kazaya kalan ikindinin farzı. Akşamın sünnetine ilk kazaya kalan akşamın farzı üç rekat olarak kılınır. Yatsının ilk sünnetine ilk kazaya kalan yatsının farzı. Son sünnetine hanefi mezhebinde vitir namazını vaktinde eda etmek vacip olduğu gibi vaktinde eda edemezsek kaza etmek de vaciptir. Dolayısıyla yatsının son sünnetine ilk kazaya kalan vitir namazı değil üç rekat aynı vitir gibi kılmalı. Ne oldu? Bir günlük kaza namazı borcumu bitti. Şimdi e, cuma namazı on altı rekattır şey uyguluyorlar şimdi onu rekete indiriyorlar bazıları. Kaldıracaklar da kaldıramıyorlar. Ya orak götürüyorlar? Tamam mı? Ee, şimdi ee, Cuma namazının ilk dört rekat ilk kazaya kalan öğlenin farzı diye niyette bilirsin. Ve zaten hutta okunuyor. İki rekat Cuma'nın farzı kılınıyor. İmamla kılınıyor. Ondan sonra on rekat daha kılıyoruz. Cuma'nın son sünneti. Ona ilk kazaya kalan ikinin farzı. Peki, ondan sonraki dört rekat farz, zuhr ve ahir deniyor. Mustafa Bey, ona saadeti i ebediye de buyuruyor ki, Cuma namazının eda ve vücud şartları tam tahakkuk etmiyor. Böyle zamanlarda, zuhr ahir muhakkak kılmalı buyuruyor, muhakkak ama. Ona da şöyle niyet etmeli. Niyet ettim, üzerime en son farz olan kılmadığım öğle, öğle namazına olmaz. diye niyet etmeli. Son iki rekatı da ilk kez sabah namazının farzı diye niyet etmeli. Böylece, Şimdi, e, şimdi ne oldu? E, Cuma'nın ilk sünnetini ilk kaza kılan öyle. Cuma'nın son sünnetini ilk kaza kılan ikim dedik. Cuma'nın e, vaktin sünnet diye bilinen iki rekata da sabah dedik. Öyle. İkindi ve sabah etti. Tamam. Cuma'dan sonra camide çıkmazsın. Akşam beyaz da kaza kılarsan bir günlük bitirmiş olursun. Değil mi? Cuma günü bu şekilde de böyle de olabilir mi? Evet olabilir. Ama üstüne bası bası tekrar söyleyelim. Cuma'nın e, Cuma günü Zuhru Ahir ismiyle bilinen o namaza niyet ettim. Kamet getiriyor erkekler. Niyet ettim. İlk kazaya kalan, e, özür dilerim niyet ettim. Son. E, e, üzerime en son farz olan kılmadığım öğle namazına diye niyet etmeli. Böyle niyet edilirse. Eğer Cuma namazı sahih olmuşsa bu, en son kaza kalan bir öğle namazı yerine geçer. Eğer kaza borcu da yoksa otomatik olarak nafileye döner buyuruyor. Herhangi bir problem söz konusu değil. Zuhr ahir diye diye niyet edilebilir mi? Eğer kaza namazı falan yoksa doğrudan böyle zuhr ahir son öğlenin farz demektir. Zuhur, zuhur öyle demektir. Eh, ahir son demektir. Zuhr ahir son öğle demektir. Zaten ismi de üzerinde. Evet. Onun, Onun için e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh üzerime en son farzdan öğle namazı diye sadece ebediye kitapta yazmış onu. O şekilde öyle niyet edilebiliyor. O zaman e, orada kamet ediyoruz ya Zuhrahir'de, hı hı. diğerlerini de kazaya niyet edince kâhmet getireceğiz. E, çünkü e, bak, camide bunu yaparken bağırıp çağırmaya gerek var mı? Yok canım, kendi Abi. isteyeceğimiz bir sesle aynı şekilde şey yapacağız. Şimdi bazıları böyle işgüzarlık yapıyor falan. Allah be, be, be. Ha. Millet de bak ne diyor, bu diyor. Ondan sonra ben kaza kılıyorum. Ya, gereği yok arkadaşım ya. Sen kazayı niçin kılıyorsun? Hani ben e, bazen misal veriyorum. E, kendi babam da Allah-u rahmet çok saf bir insandı. E, dedim, hani baba bu sıkıntılar için kitaplarda istiğfar yazıyor falan. Ben odadan çıktım, kapa çıktı yaz günüydü falan. Arkamdan bağırıyor, estağfurullah diye döndüm, güldüm. Baba dedi, ben duysam var benim sana faydam olmaz ki. <laughs> Yana ben bu için ben ben bir arkadaşa anlatmıştım. Ona dedi ki ya bizim hanım da dedi. Anneme dedi işte böyle böyle falan. Hanım dedi odadan çıkınca arkasına bağırıyormuş estağfurullah estağfurullah. <laughs> Demek ki yaşlanınca ya bizim duymamız bir fayda vermez. Benim Mustafa Dokuz'a faydam olmaz. Onun bana bir faydası olmaz. Bizim şimdi dinleyicilerimiz bir faydamız olmaz. Onlara bize bir faydası olmaz. Hepimiz Allah-u Teala'nın kuluyuz. Hepimizden istenen ibadetlerde olsun haramlarda bunu Allah rızası için yaptım mı yapmadım mı? E ben herkese anlatıyorum ben Allah sözüyüm. Sen bana üstünü zannedersin ama Allah da ne biliyor benim kalbimi Biz birbirimizi kandırabiliriz. Ama hiçbirimiz Rabbimizi kandıramayız. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz. Sev